Evet. Devam ediyorum. Arkadaşlar. Ben sesi açayım ya. Çok belli olmuyor. Hı, böyle. Bir yer gördüm. Sen. Kapan. Kapan tut. Çömel kapan tutun. Çömel kapan tutun. Burada köy vardı ha. Ben bu koyu patlatacağım. Nerede? Bismillah. Bom. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Yani kaç derken kaç. Kaç demek istiyorum. Kaç. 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 Kaçsana biraderim. Bak seni yerim. Yemek. Neden yerim? Çünkü yemeksin. Lan, lan, lan nereye gidiyorsun lan? Nereye gidiyorsun lan? Nerede lan? Nerede oğlum? Is that? What is that? Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi ee, nereye? Şuradan dur. Hop hop hop. Niye kırdım? Bilmem. <laughs> Boşuna kırdım. Yapayım boşuna. Hmm, evet şu an yayındayım. Değilim de videodayım. Şu an ata var. Ata videoda. Ben onu duyuyorum. Siz duyamıyorsunuz arkadaşlar. Ha? Ha tamam. Ha? Tamam. Bye bye. Ata babacığım. <laughs> Hop şöyle gelebiliriz. Lan! <laughs> He? Ya kanka ağlıyormuş gibi yaptım da ya. Hı. Sen kime? Sen kime karşı çıkıyorsun lan? Yiyorsa savaşalım. Sonraki videoda.
Korkak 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 seni adam. Ne oldu? Korktun mu? Korkak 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 korkak. Chat yorumlara korkak yazın. Yorumlara korkak yazana yüz milyon T L demeyeceğim, bir şakaydı, vermeyeceğim. Verirsem adam değil. Verirsem adam. Bak yalan şaka yaptım yazmayın. Vallahi vermem. Ya vallahi vermem, şaka yaptım. Ben mister Beast değilim herhalde. Herhalde dünyanın en zengin adamı değilim. mister Beast gibi zengin değilim. Allah Allah. Aslında hiç zengin değilim de. Neyse. Ama bir iki bin liram var. Onu da vermem. Zaten o parayı bile bir yılda e, bir yılda biriktiririm ya. Bir yıl. Ya bir yılda ya da iki yıl. Ya bir yılda. Hop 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 hop. Bak lütfen. Şaka yaptım. Aha. Aha. Onun onun. Dibli dop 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 yes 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 dip dibli dip dibli double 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 yes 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 da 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 dibli top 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 yes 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 dip dibli dip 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 dibli dip dibli top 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 yes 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 dip dibli dip dibli double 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 yes de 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 Hop! İndim galiba. Oh. Oh. Oğlum. Aa, sırtım. Ah, sırtım. Sırtım, sırtım gitti. Sırtım gitti. Sırtım. Hop böyle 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 hop. Bili bili. Gel bili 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 Doberman. Gel bili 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 Doberman. Evet.
Tamam, bitti mi? Evet.
Çekiyorum. Gel bil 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 Doberman.
Telefon aldın mı?
Yiyorsa. Yiyorsa. Yiyorsa diyoruz. Hemen de yemiyor demeden kaçıyor. Kaçak. Kaçak adam. Kaçak, kaçak, kaçak. Yorumlara kaçak yazın. Kaçak çünkü. Kaçak. Kaçak üvey. Yok yok. Yok yok şaka yaptım. Gerçek babam. Gerçek babama. Like atın. Kanalıma lütfen abone olun. Lütfen. Özellikle like sohbeti açılmışken size bir şey diyeceğim arkadaşlar. Diyorum demiyorum. Hadi yiyorsa diyorum. Hadi. Ee, de diyenler yazsın. Aha birisi yazmış. De, de diye. Tamam diyorum. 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 De. Yorum dedim. Ve yüz bin abone yaptığınız zaman sürpriz bir oyununa geleceğim. Belki G T A beş yok, G T A beş değil, şaka yaptım. Ram Bam bam. Bam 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 bamla geleceğim. Oh. Yine yüz bin abone olduğumuzda ne yapacağız biliyor musunuz? Ee, yüz bin abone olduğumuzda unuttum ya. Ay bisiklet videosu falan yapacağız. Bisiklet videosu da çok iyi olacak. En az üç saat video çekeceğiz. Bisiklet videosunda üç saat gezeceğim sizlerle. Ee, ara ya sürpriz iki kişi, sürpriz bir kişiyle gireceğim. Ya bir e, kanalıma üye olanlardan bir kişiyle gezeceğim. Onu ben seçtim. Yani boşuna abone olmayın. Katıl basmayın. Ama e, bir hafta sonra ama bir hafta sonra tekrardan öyle bir şey yapacağım. O yüzden bence şimdiden olur. Ben şimdiden olur. Lan ben bunu unutmuşum.
Hop. Ee, şu kadar büyüklük yeter mi sence gökdelene? Gö gök. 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 Ya gök. Gökdelen diyorum. Arada bir gökdelen diyorum ya. Allah Allah. Gök. Heh. Gök. Gökdelen.